Arkadaşlar bugün e, Brawl Stars'a güncelleme gelmiş. Onu inceleyeceğiz. İlk önce arka plana bakalım. Arka plan e, şekerler var. Sanırım e, eskiden e, olan şeyleri getirmiş ya, eskiden şeker diyarı e, sezonu vardı. E, sezon olarak eski sezonlardan şeker diyarını koymuş yani. Şeker, yeni karakter gelmiş mi diye bakayım. Ne? Aha. Yeni karakter gelmiş mi? Aha var. Berry diye bir karakter var. Aa, Şeker Diyarı karakteri destek. Bunu hatırladım. Süper lezzet servisi doğru. Şeker dükkanı varmış bir de. Başka var mı? Şey. Aha. Bekle, Brock'un niye şey böyle? Yanlış yere girdim ya. Niye şu Brock'un arka planı böyle değişti mi? Yo, aynı. Ha, bende kostüm var ya. Ha evet, değişmiş. Ama bence tepli Brock daha iyi ya. Eski Brock'u sevmedim ben. Saf gümüş Brock da eski Brock ama sadece şey. Hmm, gümüş. Ben de Mortis'i açmak istiyorum ya. Başka bir şey var mı güncelleme olarak karakterlerde yok sanırım. Drago'da değişiklik var mı? Gerçi o iki sezon önce geldi. Niye değişiklik olsun ki? Başka şey var mı? Burada var mı? Aha! İsmimin altında böyle bir şey var. Onu değiştirebiliyor sanırım. Ünüm. Ünüm iyi, tamam. Başka bir şey var mı burada? Yok sanırım. Bir de duyduğuma göre artık kulüplere I P değil isim yazarak girebiliyormuşuz. Mesela Can Demir'in grubuna I P değil direkt Can Demir yazarak girebiliyormuşuz o şekilde. Benim kulübümde bir değişiklik var mı? Yok. Tamam. Haberlerde de yok sanırım. Arkadaşlar da aha değişmiş.
Bir yere geldi. Ne oluyor? Çık buradan, çık ben. Burada karikot vardı sanırım. Öyle diye biliyorum ben. Benim Brawl Stars'tan dışarıya attı. Durun, tekrar gireceğim. Ya da dışarı, dışarıya dedim ya. Oyundan attı da bir anda. <laughs> Tekrar giriyorum. Belki yanlışlıkla ben çıkmış da olabilirim. Açıl gari ya. Heh. Aa, açılma ekranı böyle olmuş. İyi. Ben de yeni modlar olmadığı için bir bakla yeni modlara bakacağım. Şu elmasımızın yanındaki tuş var ya. Ona tıklıyoruz. Dostluk savaşına tıklıyoruz. Etkinliklere tıklıyoruz. Bir, bütün etkinlikler geliyor. Bizde olmayan etkinlikler bile onda bir sürü. Eskiden burada Godzilla yıkım modu vardı, gitmiş. Ha, boya savaşı diye bir mod gelmiş. Bir maç da yaparız en son ya. Kutular da gelecek sanırım bu güncellemede. Boya savaşı moduna baksak mı? Sonra bakarız sonra. Bildiğime göre şey oluyordu bir de. E, boya savaşında bir topla en çok iyi boyamaya çalışıyorduk. Boya savaşına ne gider? Rastgele bir şey alacağım çünkü bir kere oynadım ben boya savaşını. E, rastgele bir şey. Colt alayım hadi. Ya yanlışlıkla çift hesaplaşma girdim. Yanlışlıkla çift hesaplaşma girdim ya. Neyse bari oynayayım aga. Bari oynayayım. Direkt öleceğim bir insanları çünkü zamanımız kalmayabilir. Yakında bile peşimden geliyor. Öldür beni Frank. Şey Frank. Öl zaman. Ay seni ölmen. Heh. İyi be, boya savaşına bakacağım. Direkt şuradan boya savaşına bakayım. Gel boya savaşı. Acaba bir ve bir boya savaşı nasıl olur? <laughs> Çok komik olabilir. Ha, Brock var. Eski Brock'a da bakmış oluruz.
Eski Brock değişik görünüyormuş gerçi ya. Adama bak, adama çakal çukul boyuyor. sekiz biz ben seni şimdi öldürmez miyim oradan? Hem aksesuarım da var. Öldüm. Şeyini öldüm sanırım ya. Şu şeyi hasar vermiyorum hatırlamıyorum ama onu ölmüş olabilirim. Ha. Herkes bana doluyor. Nasıl öldüreyim? Gerçekten herkes bana dalıyor. Herkes, nasıl öldüreyim? Süper özelliği kullanacağım, durun. Hadi şurada kullanayım, yes. Ha. sekiz bitin şeyini kırmam lazım, öldüm ya. Bence bu kadar yeter, çıkayım ben. Başka güncelleme var mı? Şurada güncelleme. Yok sanırım. Sanırım bir şey vardı, yanlışlıkla dükkana girdim bu arada. Sanırım bir de e, bu şey vardı ya, tüm karakterleri açınca bir şey veriyordu. Ee, ne? Ha, dünya şöhreti. Ee, de, başka bir şöhret geldi. O da e, şey şöhretiymiş. Uzay şöhreti. Öyle gördüm ben. Lopez sezonunda ne olmuş? Ha, yine hacker. Tamam ya. Başka güncelleme bu var. Ha, takım kurmuş, tamam. Çık buradan. Bekle, ben bir şeye bakacağım. Star hediyesi ihtimallerinde e, kaç şansla çıkacak çıkacağı vardı. E, mesela destansının gizemlinin e, ferenlerin falan ne kadar çıkma şansını gösteriyordu. Ender yarış Ender zaten her zaman çıkıyor. elli. Ferenler yirmi sekiz destansı, on beş gizemli, beş efsanevi, iki şansa. Bana üç kere efsanevi çıktı. Aha. Hiper şarj star hediyeleri, aşamalı star hediyeleri. Ha. Aşamalıdan bunlar çıkıyormuş. Böyle şeyler var.
Tamam ya. Arkadaşlar, bugün arka planı verip bitirelim. Direkt şöyle arka planı verip bitirelim mi? Bay bay arkadaşlar, ben videoyu bitiriyorum. Arka planı böyle yapmak istedim. Bitiriyorum videoyu, bay bay.